AK Parti Tekirdağ Milletvekili Mestan Özcan, orman ve anız yangınlarına müdahalede insansız hava araçlarının önemine dikkat çekti.
Orman Genel Müdürlüğü ile Baykar arasında yapılan işbirliğiyle iki bin yirmiden bu yana Bayraktar T B iki ve Aksungur İHA'lar yangınların erken tespit edilmesi ve söndürülmesinde etkin bir şekilde kullanılıyor. Türkiye'de geçen yıl iki bin beş yüz kırk orman, üç bin yetmiş sekiz dekar kırsal alanda maalesef yangın meydana gelmiştir. İHA'larımızın görev yaptığı bir Haziran on beş Kasım iki bin yirmi üç döneminde bin üç yüz yedi orman patlamasının beş yüz kırk altısı, bin dokuz yüz elli beş gezi alan patlamasının ise bin beş yüz otuzu İHA'lar tarafından tespit edilmiştir. Böylece toplam iki bin yetmiş altı patlama tespitinde İHA'larımız kullanılmış ve onlardan yararlanılmıştır.
Özcan, basit önlemlerle felaketlerin önüne geçilebileceğini söyledi. Vatandaşları orman ve anız yangınlarıyla mücadele konusunda daha duyarlı olmaya çağırdı.